Coşkun Çelik'ten rica ettik. Bize bu kupa sürprizleriyle ilgili güzel bir
Evet. Türkiye'nin, memleketin önemli futbol arşivcilerinden Coşkun Çelik bize güzel bir paket hazırladı.
Çelik bize güzel bir paket hazırladı. Önce bir onu izleyelim. Gelmiş geçmiş o kupa sürprizlerini bir hatırlayalım. Sonra stüdyodan devam edeceğiz.
Türkiye Kupası'nda bu kez kuşlar taşa çarptı. Favoriler kaybetti. Alt lig takımları Türkiye'nin dört büyüğünden üçünü turnuvanın dışına itti. Fethiyespor'un Fenerbahçe'yi, Balıkesirspor'un Trabzonspor'u ve Bucaspor'un Beşiktaş'ı elemesi geçmişte nadir yaşanan kupa sürprizlerini hatırlattı. Şüphesiz sürprizlerin sembolü Pendik-Fenerbahçe karşılaşması. Çek teknik adam Zdenek Zeman'ın çalıştırdığı Fenerbahçe, Avrupa'daki MTK Ocean'ının bir yenisini Türkiye Kupası'nda yaşadı. 14 Aralık 1999 günü 3. kademe maçında rakip Pendikspor, yer Pendik stadıydı. İsimleri ilk kez duyulan Seçkin ve Mustafa'nın golleri sonrası futbol kamuoyu alışılmadık görüntülere tanıklık etti. Sergen Yalçın Galatasaray'a gitti. Fenerbahçeli bazı taraftarlar kaleci Rüştü Reçber'e saldırdı. Futbolcular birlik çağrısı yaptı. Fenerbahçe'nin antrenman yaptığı Dereağzı tesisleri panzerlerle korunmaya başlandı. 2-1'lik yenilgi futbol sözlüğüne Pendik faciası olarak geçti. 2002-2003 sezonunda Konya tribünlerinde Fenerbahçe maçı öncesi bir yazı belirdi. Konyalı bir taraftar ikinci Pendik Konya olacak pankartı açtı. 90 dakika sonunda haklı çıkan yine o taraftar oldu. Zira ikincilik takımı Konya 1-0 kazanarak İstanbul'un devini eledi. 1966-67 sezonunda Samsun'un, 1980-81'de Ankaragücü'nün ve 1991-92'de Kocaelispor'un Fenerbahçe'yi eleyen alt lig takımları olduklarını da belirtelim. Özellikle Kocaeli yenilgisinin ardından Körfez ekibinin kadro değeriyle Tanju Çolak'ın bedelinin çokça konuşulduğunu da not düşelim. 2005-2006 sezonunda özellikle büyük takımları koruma altına almak için planlanan grup sistemi 2010-2011 sezonunda patlak verdi. Başrolde yine Fenerbahçe vardı. C grubuna favori başlayan Sarı Lacivertliler deplasmanda TFF 2. Lig takımı Yeni Malatya'ya 2-1 yenilerek gruptan çıkma şansını kaybetti. Ve Lüleburgaz efsanesi. Kırklareli temsilcisi 1979-80 sezonunda Karabük ve Bolu'yu eleyerek Beşiktaş'a rakip olmuştu. İlk maç Lüleburgaz'da 0-0 sona ermişti ancak İnönü'de 2-1 kazanan Trakya ekibi olunca mucizenin ilk adımı gerçekleşmişti.
Bir sonraki turda Tarsus'u eleyen Lüleburgaz'ın çeyrek finaldeki rakibi bu kez Fenerbahçe'ydi. Masalın sona ereceğini düşünenler yanıldı. Lüleburgaz deplasmanda golsüz berabere kaldı. Evinde aldığı 1-1'lik skorla kupadaki son durağı olan yarı finale yükseldi. Geçtiğimiz gün tur biletini Buca'ya kaptıran Beşiktaş'ın kupa sürprizi Lüleburgaz'la sınırlı değil. Fenerbahçe'nin Pendik'e elendiği günün ertesinde bir artçı sarsıntıda Çanakkale'de yaşandı. Gürçay'ın golüyle Dardanelspor 1-0 kazandı. Rigelli Kartal daha ilk celsede sahadan hüsranla ayrıldı. Siyah beyazlılar iki sezon önce benzer bir trajediyi Bolu'da yaşadı. Quaresma, Simao, Fernandez'i Beşiktaş, Ferhat Kiraz'ın golüne engel olamadı. Kupa serüvenini 4. kademede sonlandırdı. Portekiz Hoca Carlos Carvalhal ile de yollar ayrıldı. Türkiye Kupası'nı en çok kazanan kulüp olma özelliğini sürdüren Galatasaray, Gaziantep Büyükşehir Belediyespor'u zor da olsa eledi. Ancak geçen sezon PTT 1. Lig ekibi 1461 Trabzon'a elenerek adından farklı bir şekilde söz ettirmeyi başardı. Bu sarı kırmızıların bir ikinci lig takımına ilk elenişi değildi. 1977-78 sezonunda Kayserispor'la çeyrek finalde eşleşen Galatasaray, renktaşına tur biletini kaptırmıştı. Sarı kırmızıların bir başka hüsran senesi 1983'tü. Karşıyaka'nın ikinci ligde mücadele ettiği o yılda İzmir ekibi yarı finale çıkan taraf oldu. Ve 2001 yılı. Mircea Lucescu'lu Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi ikinci turunda Barcelona, Roma ve Liverpool'la eşleştiği o günlerde takvim yaprakları 27 Kasım 2001'i gösterirken 3. kademedeki rakip Erzurumspor'du. 90 dakika golsüz biterken uzatma devresinin 6. dakikasında Eyüp'ün attığı gol Galatasaray'ı kupadan eliyordu. Dönemin başkanı Mehmet Cansun Türkiye Kupası için Angarya'dan kurtulduk ifadesini kullanmıştı.